Just erkeklerin bildiği kelimeler. Mezar taşı.
Dalga mı geçiyorsun? Mezar taşı işte. Mezarın başındaki taş.
Mezar taşı. Bir daha düşün.
Evet. Başka ne olabilir mezar taşı?
Aşkım hiç W W E izlemedin mi? Undertaker. Mezar taşı.
Nereden bileyim? Çok zor bunlar.
<laughs> Daha başlamadık da durun. Şafak beş.
Şey askerde beş gün kaldıysa şafak beş oluyor.
Evet. Tamam.
Oley.
Tamam. İçtima.
İçtima değil, onun doğrusu içtima bir.
İçtima. Doğru. <laughs>
<laughs> Askerde topluyorlar işte sizi. O değil mi?
Onun gibi bir şey. Onun gibi bir şey.
Askerdeki toplanma.
Onun gibi bir şey. Evet.
O işte, onun gibi bir şey değil.
Tamam tamam onun gibi bir şey.
Tamam.
Bunu bilemeyeceksin. Eminim buna.
Hı.
Foot draft.
Ne?
Foot draft.
Foot raft.
Foot draft. Draft.
Foot draft.
Draft. Evet.
Ayakla ilgili bir şey. Futbolla ilgili bir şey.
<laughs>
Futbolla ilgili bir şey.
Ayakla ilgili otuz altı buçuk.
<laughs> Futbolda bir hareket mi?
Hayır. Oyunlar üzerinden düşün.
Bir oyunda şey, bir şeye tıklıyorsun, sana bir tane futbolcu veriyor.
Gibi gibi aslında, biliyor musun?
Seçim, seçimle alakalı bir şey.
Gibi gibi ama şöyle.
Futbolcu seçiyorsun.
Şöyle. FIFA'da bir oyun modu var. Bir tane tıklıyorsun, beş tane kart veriyor işte. Hangi oyuncuyu almak istersen kimyasını falan.
Tamam, seçiyorsun işte.
Aynen. Bu bir kelime değil. Hangi erkeğe bu girişi yaparsan yap direkt oha falan olur yani. Nosa. Nosa <laughs> diye şarkı.
A, semo, semo, masa, a, seçu, pego, a, e, bunda ne var?
Evet. Evet. Bu şarkı ne peki sence? Her erkeğe bu şarkıyı söylesen oha falan olur. Ah lan olur.
Benim çocukluğumda radyolarda çalıyordu bu. Bu şarkının bir olayı mı varmış?
Bir oyunla ilgili.
Ee, tamam, PES.
Nereden bildin lan? Kaç?
Attım. iki bin on iki.
Ah lan.
iki bin on üç.
<laughs> PES iki bin on üçün giriş şarkısıdır.
<laughs>
PES iki bin on üçte her erkek için bir efsanedir. Dipçik.
Silahın şeyi işte.
Allah kahretmesin ya. on bir on iki.
on bir on iki halı saha.
Birader tartışalım mı? Kavga mı edelim burada? Yani, yani. Ne diyorsun? Aman.
on bir on iki halı saha mı?
Evet.
Kolaydı. Bildim.
Altın gol.
Maradona'nın golü. Doğru mu?
Demek yanlış yerden sormuşum. Altın gol.
Hayır. Altın gol seçiliyor.
Hayır, o öyle bir şey değil yani. Halı sahaya gittin. on bir on bir dakika bitti. Altın gol kuralı geçerlidir. Kim atarsa o kazanır.
Aa, Ballon d'Or bir ödül.
Ballon d'Or. Tamam, ne ödülü?
Futbolculara verilen en iyi futbolcu.
Tamam, neye veriliyor ama?
En çok gol atan.
En iyi futbolcu.
En iyi, tamam işte en iyi futbolcu.
En iyi futbolcu. Tamam işte ben de onu diyorum işte. Erkekleri çok çok yani bilinmeyen bir kelime yok yani.